Opsiyonlar herhangi bir dayanak varlığın belirli bir vadede, belirli bir kullanım fiyatından alma ya da satma hakkını veren bir sözleşmedir. Dolayısıyla her opsiyon bir dayanak varlık üzerine yazılır. Söz konusu bu dayanak varlık bir emtia, bir hisse senedi, bir endeks ya da bir parite olabilir. Opsiyon aldığınızda ya da sattığınızda en temelde opsiyonun üzerine yazılmış olduğu dayanak varlıkta bir fiyat beklentisiyle bunu yaparsınız. Ve örneğin dayanak varlıkta yükseliş bekliyorsanız bir alım opsiyonu almayı tercih edebileceğiniz gibi, eğer dayanak varlıkta düşüş bekliyorsanız ve bu düşüş hareketinden kar elde etmek istiyorsanız bir satım opsiyonu almayı tercih edebilirsiniz. Peki dayanak varlık fiyatındaki değişim opsiyon fiyatına ne kadarlık bir etki yapacak? Çünkü opsiyonların fiyatıyla dayanak varlık fiyatı bir ilişki içerisinde olmasına rağmen opsiyonların fiyatıyla dayanak varlık fiyatının ilişkisi her zaman birebir değildir. Ve dayanak varlık fiyatının opsiyon fiyatında meydana getireceği değişimi delta parametresine bakarak öngörebiliyoruz. Ve her opsiyonun deltası da farklı. Bu yüzden aldığınız ya da sattığınız opsiyonun dayanak varlık fiyatına hassasiyetini öngörebilmek için delta parametresini kullanmamız gerekiyor. Ve delta parametresini kullanarak bunu çok basit bir şekilde yapabiliyoruz. Hadi bir örnek yapalım ve delta ile ilgili zihnimizde hiçbir kara bulut kalmasın. Diyelim ki ons altın piyasada 2000 dolardan işlem görüyorken ons altında 10 dolarlık bir yükseliş beklediğiniz için bir ons altın alım opsiyonu aldınız. 2000 dolar kullanım fiyatlı bu opsiyonu 50 dolar prim ödeyerek aldınız. Ons altındaki bu 10 dolarlık yükseliş neticesinde sizin opsiyonunuzun fiyatının ne kadar artacağını öngörmek istiyorsunuz. Ve almış olduğunuz opsiyonun deltası da %50. 10 dolar çarpı %50 5 dolar. Demek ki delta %50 ise dayanak varlık fiyatında, yani ons altındaki 10 dolarlık bir yükseliş sizin opsiyonunuzun fiyatını 5 dolar yükseltecek yaklaşık olarak. Tersi durumda, yani ons altın fiyatı eğer beklediğiniz gibi 2010 dolara çıkmaz da 1990 dolara inerse, yani 10 dolarlık bir düşüş gösterirse, bu durumda da almış olduğunuz opsiyonun primi 50 dolardan 45 dolara inecek. Diğer taraftan opsiyonun deltası örneğin %50 değil de %10 olsaydı 10 dolarlık bir yükseliş sizin opsiyonunuzun primine 1 dolarlık bir etki yapacaktı. Eğer altın fiyatındaki beklentiniz yükseliş değil de düşüş olsaydı bir satım opsiyonu almayı tercih edebilirdiniz. Bu durumda delta satım opsiyonu aldığınız için eksi olacaktı ve dolayısıyla dayanak varlık fiyatıyla, yani örneğimizdeki ons altın fiyatıyla sizin almış olduğunuz opsiyonun fiyatı arasında bir ters yönde değişim olacaktı. Bu durumda da ons altın 2000 dolardan 1990 dolara düştüğünde almış olduğunuz eksi %50 deltalı opsiyonunuzun değeri de 5 dolar artacaktı. Yükseliş olduğunda ise tersine düşecekti. Hadi buradan yola çıkarak bir sonuç çıkaralım. Alım opsiyonlarında delta 0 ile 1 arasında bir değer alıyor. Çünkü alım opsiyonları dayanak varlık fiyatıyla aynı yönde hareket ediyor. Satım opsiyonlarının deltası ise eksi 1 ile 0 arasında bir değer alıyor. Çünkü satım opsiyonları dayanak varlık fiyatıyla ters yönde değişim gösteriyor. Gördüğünüz gibi delta'nın kullanımı aslında bu kadar basit. Yapacağımız şey sadece bir çarpma işlemi. Yani opsiyonun deltasına bakıyoruz. Dayanak varlık fiyatındaki beklediğimiz fiyat hareketiyle deltayı çarpıyoruz ve dayanak varlık fiyatındaki değişimin opsiyon fiyatında ne kadarlık bir değişim meydana getireceğini bu yolla tahmin edebiliyoruz. Fakat burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. O da şu: her opsiyonun sözleşme büyüklüğü bir adet değildir. Biraz önce yaptığımız ons altın örneğinde sözleşme büyüklüğü 1'dir. Yani bir adet opsiyon aldığınızda bu opsiyon türüne göre size 1 ons altın alma ya da satma hakkı verir. Vade tarihinde kullanım fiyatından, ki örneğimizde kullanım fiyatı 2000 dolardı biliyorsunuz. Fakat örneğin S&P 500, Nasdaq gibi endeks opsiyonlarında sözleşme büyüklüğü onda 1'dir. Dolayısıyla sözleşme büyüklüğü onda 1 olan endeks opsiyonlarının fiyatındaki değişimi tahmin edebilmek için yine o fiyat beklentimizi delta ile çarpıyoruz. Fakat sonrasında bir çarpma işlemi daha yapıyoruz. Sözleşme büyüklüğüyle de çarpıyoruz. Yani söz gelimi S&P 500 endeksindeki 1000 puanlık bir yükselişin ya da düşüşün opsiyon fiyatına etkisini ölçmek için önce bu puan yükselişini ya da düşüşünü delta ile çarpıyoruz. Sonrasında ise bulduğumuz sonucu onda 1 ile çarpıyoruz. Buna karşın euro dolar gibi parite bazlı sözleşmelerimizde ise çarpan, yani sözleşme büyüklüğü 100. Bu şu demek oluyor. Aslında bir adet euro dolar dayanak varlıklı bir sözleşme aldığınızda bir adet euro alma ya da satma hakkı değil, 100 adet euro alma ya da satma hakkı satın almış oluyorsunuz. Dolayısıyla euro dolar sözleşmelerinde de dayanak varlık fiyatının, yani euro dolardaki fiyat değişiminin euro dolar opsiyonuna etkisini tahmin edebilmek için yine fiyat beklentimizi delta ile çarpıyoruz. Sonrasında ise bulduğumuz değeri 100 ile çarpıyoruz. Evet, delta'nın kullanımı işte bu kadar basit aslında. Yapmamız gereken fiyat beklentisiyle delta'yı çarpmak. Fakat eğer opsiyonun sözleşme büyüklüğü birden farklı bir değerse bu durumda bulduğumuz değeri bir de sözleşme büyüklüğüyle çarpmamız dayanak varlık fiyatındaki değişimin aldığımız ya da sattığımız opsiyon fiyatına olan etkisini tahmin etmemiz için yeterli oluyor. Delta'yı nasıl kullanacağımızı buraya kadar anladığımıza göre artık konuyu biraz daha derinleştirebiliriz. Delta sabit bir parametre değil. Yani değişim gösteriyor ve dayanak varlık fiyatındaki bir birimlik bir değişimin Opsiyonun deltasında ne kadarlık bir değişime yol açacağını ise gamma denilen parametreye bakarak tahmin edebiliyoruz. Peki gammayı nasıl kullanacağız? Yine ons altın örneğimize geri dönelim ve örneğimize gammayı da ekleyelim. Ne demiştik? Ons altın 10 dolar yükseldi. Bu durumda opsiyonun fiyatı da 5 dolar yükselmişti. Peki deltası ne oldu? Bu soruya da cevap verebilmek için opsiyonun gamasına bakıyoruz. Diyelim ki opsiyonun gaması 0.1%. 10 dolar yükselince 10 çarpı 0.1% 10'da 1 ediyor. Demek ki opsiyonun deltası da %50'den %60'a çıkacak. Tabi burada gamayı hesaplama basit olması açısından %1 olarak aldık. Her opsiyonun gaması da deltası gibi farklı olacaktır. Dolayısıyla bir opsiyonun fiyatıyla dayanak varlık fiyatındaki ilişkiyi hem de opsiyon deltasıyla dayanak varlık fiyatındaki ilişkiyi tam olarak kestirebilmek için aldığımız ya da sattığımız opsiyonun deltasına ve gamasına bakmamız gerekiyor. Peki bir opsiyonun deltası ve gaması bizim işimize sadece dayanak varlık fiyatı ile opsiyon fiyatı arasındaki ilişkiyi hesaplayabilmek için mi yarıyor derseniz hayır. Çünkü opsiyonun deltasına ve gamasına bakarak aslında o opsiyonun riskliliği hakkında da fikir edinebiliyoruz. Bir opsiyonun deltası opsiyon ne kadar kârdaysa 1'e ya da eksi 1'e yaklaşıyor. Yani opsiyonun deltasının mutlak değeri 1'e yaklaşıyor. Diğer taraftan opsiyon zarara gittikçe o opsiyonun deltası 0'a yaklaşıyor. Dolayısıyla opsiyonun deltası aslında opsiyonun vade sonunda kârda ya da uzlaşı ödemesiyle sonlanma olasılığında bize kabaca veriyor. Diğer taraftan aynı dayanak varlık üzerine yazılmış, aynı türde ve aynı kullanım fiyatına sahip iki opsiyon ve deltası da eşitse fakat birinin gaması daha yüksekse gaması daha yüksek olan opsiyonun vadesine daha az süre kaldığını, dolayısıyla diğerine göre görece olarak daha yüksek riskli olduğunu bize gösteriyor. Özellikle almış olduğumuz opsiyonun dayanak varlığında sürekli artan bir yükseliş ya da sürekli artan bir düşüş bekliyorsak opsiyonun gamasını da hesaba katmamızda büyük fayda var. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.